Dgn Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil ekran kullanarak, yani yeşil ekranı kaldırarak Movavi Video Editör programında nasıl abone ol butonunu ekleyebilirsiniz onu anlatacağım. Videoma geçmeden önce gördüğünüz gibi kanalımın ana sayfası burada. Kanalımıza aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Videolarımızı konu konu ayırdık. Sizler de ana sayfamıza girip ya da videolarımızdaki linke tıklayıp bu şekilde videolarımızı inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz sizlere faydalı olan içeriklere. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu arada Movavi Video Editor programının crackli tam sürümünü de yukarıdaki kartlar kısmına ekliyorum. Onunla ilgili videom da vardı. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi bu arada videomuzu açtık. Videomuzu açtıktan sonra işlem yapacağımız videoyu buraya atalım. Daha önce indirdiğim yeşil ekranlı videom da burada ama yeşil ekranlı videoyu nasıl buluruz, nasıl indiririz? Öncelikle ona da bir bakalım. Gelin YouTube'a abone ol yazın. Abone ol dedikten sonra green screen de diyebilirsiniz. Yeşil ekran da diyebilirsiniz. Green screen derseniz daha fazla seçenek çıkıyor. Bilginiz olsun. Bakalım burada bayağı bir seçenek var gibi görünüyor. Buraya girelim.
Bunları hatırlatıcı da sesli değil. Bu linkler üstüne bu YouTube videosu.
Bu mesela çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan bakıp bulabilirsiniz. Bu videoyu direkt indirelim arkadaşlar. Birçok seçenek var. İndirmek için ne yapıyoruz? Google'a geliyoruz. YouTube Download diyorsunuz arkadaşlar. YouTube Download dedikten sonra ben Y2Mate sitesini kullanıyorum genelde. Buradaki linki kopyalayın, Ctrl C. Gelin buraya Ctrl V ile ekleyin. Burada zaten en üstteki en kaliteli olanı seçin. Daha iyi görünecektir. İlk tıkladığınızda reklam çıkar. Bunu kapatın. İkinci tıkladığınızda burada Download MP4 çıkar. Bunu indirin. Yine reklam çıkıyor. Yine kapatın. Zaten hızlı bir şekilde iniyor videonuz. Direkt video açıldı. Şimdi gelelim videomuzu bulalım. İndirilenlerden şuraya masa üstüne atalım. Şimdi onu da programımıza atalım. İki videoyu da deneyelim. Birisi yani çok seçeneğin olduğu video. Videoyu keseceğiz, biçeceğiz, göreceksiniz. İlk videomuzu çalışma alanına atalım. İlk indirdiğim videomu göstereyim. Öncelikle buraya atalım. Şöyle yukarıya üstüne koymanız gerekiyor videonun. Şimdi video ilerlerken nasıl oluyor görelim. Bu şekilde üstüne yeşil ekranla geliyor. Bu kırmızı çubuk bunun üstünde olsun.
Bu yeşil ekranlı videomuzun üstüne sağa tıklıyorsunuz. Araçlar, krom anahtar diyorsunuz. Burası mavi yanıyor olması lazım. Buna yine de bir kontrol edersiniz. Buradan çalışma alanında yeşil renk olan bir kısma tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeşil ekran kalktı. Sadece abone ol butonu kaldı. Bunun da büyüklüğünü nasıl ayarlayabilirsiniz? Ekranda çok büyük duruyor. Konumunu ve büyüklüğünü nasıl ayarlarsınız? Yine aynı şekilde sağa tıklayın arkadaşlar. Kaplama deyin. Gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz ekrandaki yerini. Şu köşelerden tuttuğunuzda da büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben şuraya konumlandırmak istiyorum diyeyim. Buradan kırmızı çizgimizi kenara çekelim. Bakalım nasıl oluyor. Gayet güzel görünüyor. Videonuzun herhangi bir yerine konumlandırabiliyorsunuz. Şimdi diğer uzun olan videoya bakalım. Şunu kaldıralım buradan hemen. Bunu kaldırdık. Şimdi arkadaşlar diğer videomuzu nasıl yaparız? Uzun bir videoda biraz kesmemiz gereken bir videoyu nasıl yaparız? Öncelikle böyle bir gelelim. İstediğimiz şeyin üstüne. Ben bunu istiyordum. Oynatarak da bulabiliriz.
Videoları izleyin.
Hop. Bakalım. Evet. Tam yerinde. Şurada kırmızı çizgimiz burada dursun. Makas işaretine basın. Buradan sağa tıklayın. Yanlış oldu. Demek ki seçmedik. Asıl silmemiz gereken kısmı. Evet. Silmemiz gereken kısmı seçelim, silelim. Şimdi diğer kalan kısımda da yine silme işlemi yapmamız gerekecek. Evet. Şu alanda da bir makas yapabiliriz. Tabii bunu seçmemişiz. Videomuzu seçili halde basabiliyoruz. Evet. Yine sağ taraftaki kısmı sil diyelim, atalım gitsin. Bunu yine videonun üst kısmına ekliyoruz. Yine aynı şekilde araçlar, krom anahtar. Burayı yine bir kontrol edin. Mavi yanıyor olsun. Videoda yeşil olan bir kısma basıyoruz. Uygula dedikten sonra yine videoya gelin. İstediğiniz yere konumlandırmak için araçlar, kaplama. Burada yine videoda istediğimiz alana taşıyabiliyoruz bunu. Küçüklüğünü de şöyle kenarlardan tutup ayarlayabiliyoruz. Şöyle bu sefer bu sağ alt kısımda olsun arkadaşlar. Hemen kırmızı çizgimizi de geri alalım bakalım.
Bir de ses efekti de olan bir abone ol butonu gayet güzel. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Yukarıdaki kartlar kısmından Movavi Video Editör programının tam sürümünü izleyebilir, edinebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilir. Videolarımıza beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.